Gazze için ateşkes görüşmeleri yapılmasına rağmen İsrail bölgedeki saldırılarına ve ailelerin ocağını söndürmeye devam ediyor. İsrail ordusu aralarında güvenli bölgelerin de bulunduğu Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus şehrinin çeşitli bölgelerini yine hedef aldı. Han Yunus'un doğusunda yerinden edilmiş kişilerin çadırlarını hedef alan İsrail bombardımanında ikisi çocuk ve 5'i kadın 7 Filistinli yaşamını yitirdi. İsrail'in yine kentin doğu bölgelerine düzenlediği Filistinlilerin evlerinin bulunduğu noktalara yapılan ayrı saldırılarda ise 6 Filistinli hayatını kaybetti. Son Han Yunus saldırılarında aralarında çocuk ve kadınların da bulunduğu 13 Filistinli öldürüldü. Cenazelerle birlikte yaralılar da Nasır Hastanesi'ne getirildi. Katil İsrail'in saldırılarında tüm ailesini kaybeden Gazze'li çocuğun feryadı yürekleri dağladı. İsrail saldırıları nedeniyle Han Yunus'taki su depoları büyük oranda hizmet dışı kaldı, bölgede hayat durdu. İran'ın dini lideri Ayetullah Hamaney de İsrail'in bölgedeki katliamlarına karşılık olarak İsrail'in saldırılarına karşılık vermez ve geri çekilmezsek Allah öfkelenecek ve bizi cezalandıracak açıklamasını yaptı.